Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çamaşır makinemizi fişe taktığımız andan çamaşırların yıkanıp içerisinden çıkarıldığı ana kadar makinemizde neler oluyor onları anlatmaya çalışacağım. Yani çalışma prensibi, çalışması nasıldır detaylı bir şekilde sizlere göstereceğiz. Bulaşık makineleriyle ilgili böyle bir video çektik, kanalımızda yayınladık. Onu da izleyebilirsiniz. Çamaşır makinemizi ilk olarak fişe taktıktan sonra makinemizin kapağına elektrik gidiyor. Bütün sistemler açık. Açma kapama tuşuna basınca buradan program seçimi yapılıyor. Ön yıkamayı seçtik ve başlat tuşuna bastığımızda makinemiz çalışmaya başlıyor. Elektrik parazit kondansatörünün üzerinden açma kapama anahtarına gelir. Parazit kondansatörü makinenin ürettiği parazitlerin çevredeki diğer cihazlara zarar vermesini engeller. Bu nedenle görevi çok önemlidir. Anahtara basıldığında sinyal ya da enerji program cihazından geçerek kapı emniyet kilidine ulaşır. Kapı kapatılınca enerji buradan su seviye anahtarından geçerek su giriş ventili bobinlerini çalıştırarak musluktan su alınmasını sağlar. Su deterjan kutusundan deterjanı alarak kazana dolmaya başlar. Su seviye anahtarının kontrolü altında kazana dolmaya devam eder. Çünkü yeterli suya erişildiğinde su seviye anahtarı kapalı kontağı açılır ve su giriş ventillerinin enerjisini keser. Güç yani power su seviye anahtarından program aygıtı üzerinden hız kontrol ünitesi ve yıkama motoruna gelir. Yıkama motoru çalışır, artık güç motordadır. Şimdi buraya kadar anlattığımız kısmı detaylandıralım. Çamaşır makinemizin programını seçtik, kapağını kapattık. Makinemiz ventillere sinyal yolladı. Makine su dolmaya başladı kazan ve sonrasında deterjan gözümüze su gelerek buradaki deterjanı alarak makinenin içerisine karıştırdı. Şimdi şu kısım ön yıkama kısmı genelde küçük olur. Küçük. Büyük olan ise ana yıkama kısmıdır. Yerleri farklı yerlerde olabilir. Makineye göre değişir. Şu kısım ise yumuşatıcı kısmı. Siz çamaşır makinesinde programı seçtiniz. Ön yıkama seçili programda, yani ön yıkama tuşuna da bastınız makinenizden. Buraya deterjan koyuyorsunuz ve buradaki deterjanı alıyor. Ön yıkama bir gece önceden suya basma şeklinde düşünülebilir. Seçili değilse buraya deterjan koymuyorsunuz. Ancak su yine buraya gelebilir. Önemli değil. Buradaki ana yıkamadaki deterjanı alarak makinenin içerisine karıştırıyor. Buraya kadarki safhada olanlar bunlar. Kayış ya da kasnak sayesinde motor tamburu dönmeye başlar. Aynı anda enerji rezistanslara gelerek rezistansın suyu ısıtmasını sağlıyor. Şimdi makinenin içerisinde rezistans dediğimiz bir parça var. Suyun ısınmasını sağlayan bir parça. Kettle'larda, şofben ve termosifonlarda da görebilirsiniz. Mantık aynıdır. Isınma olayı olurken makinede yıkamaya devam ediyor. Rezistanslar aşırı derecede güç tüketir. Kara delikler gibi bütün enerjiyi, elektriği emerler. Sayacınız hızla döner ve bunun sonucunu elektrik faturanızda görürsünüz.
Dolayısıyla yüksek ısılı bir program seçtiğinizde enerji tüketimi de fazla olacaktır. Süre uzadıkça da enerji tüketimi artacaktır. Rezistans sonuç olarak doyumsuzdur. Doyuramazsınız. Fakat termostat dediğimiz bir eleman sayesinde rezistansın bu doyumsuzluğu sona erer. Yani ulaşması gereken ısıya su eriştiğinde termostat elektriği keser ve rezistansa ağır ol biraz, bitti artık, gel şurada biraz dinlen yiğidim diyerek onu susturur. Rezistans dinlenmek istemese bile termostat enerjiyi keser. Buradan da suyla ilgili ısınma sorunları, arızalarına çözüm üretebilirsiniz. Ve aynı zamanda termostatın tam bir alfa olduğunu da anlayabilirsiniz. Su ısınıp yıkama işlemi bittikten sonra program cihazı dediğimiz cihaz gücü eline alarak pompa motoruna enerji gönderir. Artık gerçek alfa sahalara dönmüştür. Yani program cihazı. Program cihazı nedir? Onu da anlatayım. Eski makinelerde tamamen mekanik çalışan bir sistem. Sonra bunların yarı elektronikleri falan çıktı. Full elektronikleri var. Bu bütün sistemi kontrol eden, kime ne yapması gerektiğini söyleyen bir aygıt. Makinede hani ses duyarsınız, çıt çıt, tak, tık. İşte eski makinelerde daha fazladır. Bu onun sesidir. İşte der ki ön yıkamaya geç, suyu al, termostata der elektriği kes, işte kapak kapandı hadi çalış, ön yıkamada deterjan var çek, yumuşatıcı zamanı geldi hadi onu kullan gibi bütün her şeyi yöneten bir aygıt bu. Dolayısıyla çok önemlidir kendisi. Gerekli önemi, ehemmiyeti vermemiz lazım. Sezar'ın hakkını Sezar'a vereceğiz. Program aygıtı bu kapsamda çok önemli bir aygıt. Dolayısıyla termostat dediğimiz alfa olsa olsa program aygıtının yancısıdır. Yani program aygıtı her zaman gerçek alfadır diyebiliriz. Neyse, konuyu sulandırmayalım. Pompa motoru program aygıtından aldığı komutla kirli suyu dışarı atar. Pompa motorumuz nerede? Bu alt kısımda olan bir motor bu. Bunun temizliği ve bakımı ile ilgili de kanalımızda videolar var. Belli periyotlarla temizlenmesi lazım. Pompa motoru suyu boşalttıktan sonra program cihazı tekrar enerji göndererek muslukların durulama suyunu almasını sağlar. Program cihazı seçilen programın özelliğine göre su alma işlemini tekrarlar. Bu ne demek? Siz mesela bir program seçtiniz. Ekstra durulamaya da bastınız. Program aygıtı bir durulama değil 2-3 defa durulama yapabilir. Bazı programların durulama sayıları fazla, bazen az. Hızlı program seçersiniz. Onda mesela çok fazla durulama yapmaz. Program bu kadar sert tavırlarından sonra, çünkü her tarafa emirler yağdırdı. İşte deterjan al, ön yıkamaya geç, suyu ısıt, rezistansı kapat, termostat devreye gir, herkese bir şeyler söylüyor. Ortam gerildi. Ne yapacak program aygıtı? Ortamı yumuşatması lazım. Bu safhada da yumuşatıcı koyduysanız program cihazı yumuşatıcıyı alması için komutu yollar. Çamaşırı yumuşatma işlemi de bittikten sonra sıkma işlemine geçilir. Kurutma ve sıkma işlemine geçtiğinde makinemiz yüksek devirlere çıkıyor.
800, 1000, 1200, 1400 çok hızlı bir şekilde dönüyor ve sürtünme artıyor. Aynı zamanda içerisindeki su da hızlı bir şekilde emilerek su pompası tarafından dışarı atılıyor. Bu da çamaşırların üzerinde yıpratıcı bir etkiye yol açıyor. Çok fazla yük konulduğu zaman çamaşır makinesine ve devir çok yüksekse sürtünme, hasar daha da fazla hale geliyor. Dikkat ederseniz narin programlar genelde devirleri düşük programlardır. Sonuç olarak sıkma işlemi ve kurutma işlemi son safhada karşımıza çıkıyor. Sonrasında ise makine suyu komple dışarı attıktan sonra rezistanslara tekrar bir komut gidiyor. İçeriye sıcak hava üflenerek çamaşırların kuruması sağlanıyor. Sonrasında ise kapağı açıyorsunuz ve işlem tamamlanıyor. Kısaca çamaşır makinelerinin, kurutma özelliği olan çamaşır makinelerinin çalışma mantığı bu şekilde. Bu videonun ne faydası olacak? Herhangi bir yerde arıza olduğunda, bir sıkıntı olduğunda bu mantığı, bu sistemi bilirseniz en azından arızanın nereden kaynaklı olduğunu bilebilirsiniz. Bazı arızalar evde çözülebilir. Bazıları için ise illa tamirci ya da servisin gelmesi lazım. Her yerde ben bunu söylüyorum. İşte mesela kapı kilidiniz bozuldu. Siz bunu yapmak istiyorsunuz. Makineyi açıyorsunuz. Dışarıdan sipariş veriyorsunuz. Gelen kilit de bozuk. Bu sefer elinizde kalıyor. Ya da oturtamıyorsunuz. Beceriniz bu konuda yetersiz kalıyor. Çünkü herkes her şeyi yapacak diye bir şey yok. Tamirciye verseniz 150-200 lira. Siz kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz. 500-600 lira para harcıyorsunuz ve hala o sorunu çözememiş oluyorsunuz. Bazı şeylere bulaşmamak lazım. Mesela makinede aşırı ses var. Gürültülü, uçak motoru gibi ses çıkarıyor. Bilyeler dağılmış. Şimdi sen bunu açayım, sökeyim, indireyim derken düşürebilirsin. Şu tuşu da kırabilirsin. Ekranı da kırabilirsin. Bilyeleri açıp yanlış bilye alabilirsin. Aldığın bilye arızalı çıkabilir. Bir sürü risk. Çarpılabilirsin de, sıkıntı çok. Ancak tamirci geldiğinde elinde yedeği var, ne kullanacağını biliyor. Bu konuda ilim sahibi, bilgili. Dolayısıyla ilacını da biliyor, tekniğine de sahip, el becerisine de sahip. Yani yapayım derken daha çok masrafa yol açmaya gerek yok. Videoyu da daha fazla uzatmak istemiyorum. Konuşsam sabaha kadar konuşurum. Bitmez yani. Anlat anlat bitmez. Umarım güzel, faydalı bir içerik olmuştur. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.